Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle beraber yine çılgın bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'tayız ama Çin sürümünde. Bayağıdır Çin sürümüne girmiyorduk arkadaşlar. Bir altı ay falan olmuştur, belki yedi ay, bilmiyorum. Şuradaki video kaç aysa artık o kadar ay oldu. Bayağı bir şey Çin sürümünde değişmiş arkadaşlar. Yani kupaları, star hediyeleri, mega kutular hala var. Ve biz de şimdi sizlerle birlikte bunu deneyeceğiz. Arkadaşlar Çin sürümüne para yatırmamı istiyorsanız sizden bu videoya yirmi beş bin like bekliyorum. Neden bu kadar like istedim? Çünkü gerçekten Çin sürümüne nasıl para yatıracağım bilmiyorum. Çinli birini bulmamız lazım. Bayağı bir zor. O yüzden de yirmi beş bin like çok yüksek bir rakam söyledim. Ki atamayın arkadaşlar. Atarsanız da uğraşacağım. Bayağı uğraşacağım ki o Çinliyi bulacağım. Neyse. Hızlı bir şekilde arkadaşlar buradan dükkanımıza girelim. Ve dükkanımıza bir bakalım. Gördüğünüz gibi çok değişik bir teklif var. Burada bakın beş yüz altın var, iki yüz güç puanı var, mega kutu falan filan. Oğlum ne bu böyle? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bizde böyle şeyler yok. Supercell bize de böyle şeyler bekliyoruz yani. Evet arkadaşlar, oha, iki yüz elli tane star hediyesi satılıyor arkadaşlar. iki yüz elli star hediyesi mi? Efsanevi star hediyesi mi? Yani şimdi arkadaşlar Çincem biraz zayıf. O yüzden pek çeviremem. Ee, yapacak bir şey yok. Ve bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. iki milyon beş yüz kırk bin abone olmamıza bin abone falan kaldı. Bugün olursak yarın on numara bir video gelecek. Onu da söylemeyeyim bari, neyse. bin abone falan kaldı ya, abone olun beyler, yani güzel olur. Neyse, devam ediyorum abi. Bizde mesela şu iki yüz elli star hediyesi yok hacı. Onun haricinde burada Brawl Pass var. Brawl Pass'e gelelim. Hmm, Brawl, ya tabi bunlar kaç para yapıyor bilmiyorum. Bir dakika, Brawl Pass'e geleceğim, sonra sağa ilerleyeceğim. Sağda bayağı bir şey var. Şöyle gelelim. Heh, star hediyemiz var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan bir açalım bakalım neler geliyor abi. Bakalım, altın ve mega kutumuz var. Bakın burada oğlum daha neler neler var. Brawl Pass aynı ya. Sadece mega kutular farklı. Bak şurada değişik kutular da var. Oğlum bizde niye mega kutu yok Supercell? Bizde mega kutu yok, savaş kutusu yok. Adamlara alayı var yani arkadaşlar. Ayıp denen bir şey var. Dükkana geliyorum, biraz daha sağa gideceğim. Sağda bakın Cucu var. Cucu yine satılıyor parayla. Sonra arkadaşlar devam ediyorum ve oğlum ne kadar fazla teklif var ya. Şuraya bak, kaç tane. Vay be. Heh. Sonunda şu star hediyelerinden de açalım. üç tane buna veriyorum. Yani üç tane bir şey vermiyorum yani, beleş. Bakalım onlara daha fazla şey çıkıyor mu? Evet, çıkmadı. Yani bu konuda bir ayrıcalık tanınmış mı? Yo, galiba bu konuda bir ayrıcalık tanınmamış arkadaşlar. Supercell bu konuda adaletli davranmış diyebiliriz derken beş yüz mücevher fena değil açıkçası. Ve şimdi de diğerini açıyoruz. Evet, basıyorum. Biraz uzun sürdü. Demek ki bir şey çıkabilir mi? Abi çıkmadı. Ve bakıyorum kardeşim.
Abi bu ne böyle ya? Bir daha basıyorum ve evet, altın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın daha ne kadar teklif var. Bizim dükkanımız böyle değil arkadaşlar. Bizim dükkanımız gerçekten böyle değil. Bak şuraya bak, ancak sağlara geldik. Ve buralardan ancak mega kutu açabiliyoruz. Şuradan bir altınımız var ücretsiz, onu da aldım. Sonrasında buradan mega kutu açabiliyoruz işte. Ama şu an bir dondu oyun. Daha sağlardan bayağı bir şeyler var. Şuradan bizim down'ı girebiliyoruz mu ya acaba? Down. Bakalım. Yok arkadaşlar, bizim down'ı kabul etmiyor. <laughs> Evet, yüz yetmiş altı buna vereyim abi. Ve mega kutu açalım hızlı bir şekilde. Bakalım ne çıkıyor? Abi bir şey çıkmıyor. Ve sonra buradan bir mega kutu daha açıyorum ve e, yine buradan bir şey çıkmıyor. Abi çok az şey çıkıyormuş. Yani hani kıskanılacak bir şey yok. Sonrasında da gelelim şuraya, Brawl Pass'imize. Ondan sonra burada da bir mega kutu var. Bakalım buradaki bir farklı mı? Görelim. Yok. Aynı ya, bir şey çıkmıyor arkadaşlar ama karakter falan çıkıyor mu? Onu bir deneyeceğim derken bir şey çıkmadı yine. Altın. Ondan sonra bak bir tane de savaş kutusu buradan deneyeceğiz. <laughs> Yani savaş kutularından biliyorsunuz eskiden efsanevi falan çıkıyordu. İnşallah şimdi de çıkar. Ve buradan bir savaş kutusu kardeşim derken Dynamike mı? Oğlum Dynamike eskiden kupa yolundan geliyordu. Şaşırtıcı. Ve Star hediyesi basıyoruz kardeşim ve buradan bir şey çıkmadı. Evet, şimdi asıl videonun konusuna gelelim. Yani bu asıl geleceğimiz kısım burası. Bakın arkadaşlar şimdi burada tam bir şeyler gelmiş ama Çincemiz zayıf biliyorsunuz. O yüzden de bu ne lan? Bu ne? Basıyorum da bas. Ha lan. Oha, görevler var arkadaşlar. Bakın bu kadar şeyi yaptıktan sonra bir tane şu mavili kutudan geliyor. Ya Supercell biz de talep ediyoruz ha, haberin olsun. Evet, asıl konuya gelecek olursak bu videonun konusu aslında dünyanın en yüksek kupasını yapan adam arkadaşlar. Buradan sıralamaya geliyorum. Bakın şu an dünyada, yani en azından Çin sürümünün sıralaması bu. Yani normal oyunun dünya sıralamasıyla Çin sürümünün sıralaması farklı. Adamlar kendine özel alan yapmış ya. Böyle bir şey yok. Neyse. Bakın burada doksan beş bin olmasa sizi yanıltmasın. Tüm zamanların diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şurada tüm zamanların yazdığını da ayıkabiliyoruz. Çincemiz o kadar olabilir yani. Evet, bastım ve gördüğünüz gibi adam yüz doksan bir bin kupa yapmış. İkincisi de yüz altmış sekiz bin. Ve biliyorsunuz ki arkadaşlar normal Brawl Stars'ta gelelim şuradan liderlik tablolarına. Burada şu an bizdeki dünya sıralaması Hyra yüz otuz sekiz bin yaptı. Yani uçmuş adam ya. Daha yeni sezon sıfırlandı, adam uçmuş. Gördüğünüz gibi yüz otuz sekiz bin. Ama bizdeki tüm zamanlara bastığınızda bakın buradan yüz elli bin. Maksimum yüz elli bin var. O da bu arkadaşımız. Gördüğünüz gibi biz zannediyoruz ki dünya rekoru yüz elli bin. Hayır, yüz elli bin değilmiş. Meğerse yüz doksan bir binmiş arkadaşlar. Manyak herif ya. Uçmuş.
Evet, şimdi normal bizim rekortmenle bu rekortmene bakacağız. Hangisinin daha fazla üçe üç zaferi vesaire var. Basıyorum abi. Bakın bu adamın yüz doksan bir bin kupası var ama üçe üç zaferi otuz dokuz bin. Bakın burada altmış üç bin. Yani bu adam daha fazla zaferi var. Sonrasında tek zaferine bakalım. Tek zaferi tamam. Bu adam daha fazla tek zaferi var. Çift zaferine evet on bir bin çift zaferi var arkadaşlar. Bizim yüz elli binin de bin yetmiş yedi. Tabi e, şu an bizim illa birinciye bakmamıza gerek yok. Bizim Hyra'ya bakalım. Hyra ile kıyaslayalım. Bakalım sonuç ne oluyor? Şu anki sezona geldim. Hyra. Abi Hyra'nın yüz bin vardır herhalde üçe üçü. Evet, basıyorum. Evet, yüz on dört binmiş arkadaşlar. yüz on dört bin. Yani bu adamın üç katı neredeyse. O yüzden biz yine de öndeyiz diyebiliriz Çin'den. Evet. Tek zaferi Hyra'nın yine yüz doksan bir binlik adamdan daha fazla. Çift zaferine bakıyoruz. Yok. Çift zaferde Hyra biraz geride kalmış. O da oynamadığından, oynasa ilerlerdi. Adamlar sonuçta yüz doksan bir bin yapmış. Biraz daha zaman geçse iki yüz bin yapacaklarmış. Neyse, en azından ilk iki yüz bini bizim Hyra alacaktır diye düşünüyorum. Hyra'da inşallah ilk iki yüz bin olan Türk olur. Başka zaten o sıralamada kimi tanıyoruz arkadaşlar? Bizim sıralamamızda baktığın zaman bizim Scared nerede oğlum? Scared aşağılarda mı kalmış? Scared! Oğlum Scared otuz sekize düşmüş ya. Neyse. Yani Çin sürümüne böyle bir ayrıcalık yapmaları da şaşırtıcı. Biz de istiyoruz. Türkiye'ye özel. Yok, istemiyoruz ya. Biz böyle ayrı gayrı istemiyoruz. Biz kardeşiz lan. Şey pardon Supercell, sana yükselmedim. Yani bizim takipçilerle beraber şey yaptım yani. Biz din kardeşiyiz. Evet. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyecektim. Şurada üç tane daha şey varmış. Değilse ama onu da açmaya gerek yok herhalde. Şuradan arkadaşlar bir önceki videoma gidebilirsiniz. Bayağı bir az izlendi. Bak bu videoyu bir izleyin. Fena bir video değildi. İçinde bayağı bir boş yaptım. Bazı yerlerde gerçi abi niye bu kadar boş yaptın yazmışsınız yorumlara. Bazıları da çok beğenmiş. Ama ve lakin yani şu an şaibeli. Biraz tartışılıyor arkadaşlar bu konu. İzleyebilirsiniz. Ama onu izlemek istemezseniz şurada başka bir video var. Ben şunu tavsiye ederim ama yine de abi ben kendi bildiğimi okurum derseniz bunu izleyin. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.